Merhaba arkadaşlar, BİM Market yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç reyonlarına gelecek aktüel ürün kataloğunun incelemesine başlıyorum. Katlanabilir elektrikli bisiklet gelecek. on sekiz bin lira satış fiyatı olacak. Yine katlanabilir elektrikli bisiklet var. Bir model küçüğü on yedi bin liradan satılacak. L G marka elli beş inç dört K Smart L E D T V on dokuz bin lira. H P tanklı yazıcı dört bin lira. H P Notebook dokuz bin üç yüz lira. Watch G T iki akıllı saat Huawei marka iki bin yedi yüz elli liradan satılacak. Casper cep telefonu sekiz gigabayt RAM'li beş bin lira satış fiyatıyla geliyor. Redmi akıllı bileklik beş yüz lira. Bluetooth kulaklık dokuz yüz lira. Çeyiz paketi Fakir marka iki bin yedi yüz liradan satılacak. Kumtel marka cam set üstü ocak bin beş yüz lira. Sürgülü aspiratör altı yüz lira. Vantilatör dört yüz lira. Büyük derin çelik tencere iki yüz yetmiş liradan satılacak. Kahvaltı seti üç yüz lira. Cam sürahi takımı yüz seksen lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi elli lira. Nova su bardağı kırk liradan satılacak. Desenli meşrubat bardağı on dokuz buçuk lira. Optikli demet çay bardağı elli iki buçuk lira, altılı. Dik kenarlı salata servis kasesi kırk dört buçuk lira. Kayık tabak adet fiyatları otuz altı buçuk lira. Porselen desenli kupa elli dokuz lira. Makarna tabağı kırk iki buçuk lira. Desenli tuzluk on lira. Fotoğraf albümü seksen dokuz lira. Kadın erkek yazlık terlik otuz dokuz buçuk lira. Büyük süpürgeli faraş kırk dört buçuk lira. Tava seti iki yüz altmış dokuz lira. Borcam kare tepsi seksen dokuz lira. Kaşık seti dörtlü on üç buçuk lira. Dekoratif kristal çay tabağı yirmi bir buçuk lira. Su kovası otuz iki buçuk lira. Yuvarlak saklama kutusu yirmi sekiz buçuk. Çikolata desenli saklama kabı otuz iki buçuk. Renkli sırlı yuvarlak güveç otuz yedi buçuk.
Tek kişilik sıvı geçirmez alez yüz on beş lira. Sıvı geçirmez yastık alezi otuz dokuz buçuk lira. Çift kişilik lastikli çarşaf seksen yedi buçuk lira. Baskılı tişört erkek altmış beş lira. Erkek çocuk elli beş lira. Şort erkek seksen dokuz lira. Luna pusetli oyuncak doksan dokuz lira. Oyuncak evcil hayvan seti elli dokuz lira. Lisanslı yapboz yirmi dört buçuk lira. Zıplayan kurbağa oyunu yirmi dört buçuk. Oyuncak arazi aracı kırk dört buçuk. Aksesuarlı deniz kızı otuz dokuz buçuk lira. Oyuncak soft top üçlü kırk dokuz buçuk lira. Lisanslı balonlar on buçuk lira.